Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört kişilik oyunla karşınızdayım. Yanımda kardeşim Alperen var.
Evet arkadaşlar.
Evet, sesini duydunuz. Böyle kar, ilk videomda Minecraft sezonunda kardeşim de gelebilir dedim. İşte kardeşimle ilk videom bu. Kardeşimle ilk videom. Neyse. Hemen başlayalım biz.
Aa, görünüyordu.
Ee, şampiyonluk iki kişiyiz. Evet mi hayır mı? Sen seç.
Evet.
Tamam. Öbür oyuncular da oluyor. Şampiyonluk kupası dokuz tane.
Aa, bir de bu güncellendi.
Evet, oyun güncellendi gördüğünüz gibi. Neyse. Sırayla önce ben, sonra Alperen seçiyor oyunu. Önce ben seçiyorum. Ben e, bunu seçtim.
Oo, bu biraz şey de e, ben bunu seviyorum.
Ben de bunu seçtim.
Ben bu.
E, bu.
Bu.
E, nasıl desem? E, bu.
Aa, seni sevdiğim bu. Bu yeni oyundan da birini seçtim.
Son bir tane kaldı. Onu da ben seçiyorum. Tabii ki de o da tank.
Ben e,
Arkadaşlar, Alperen kırmızı, ben mavi. Geri kalanı da zaten robot.
ya, ya ben yeşil olmak istiyordum yani.
Alperen yeşil olmak istiyor ama maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kimi tuttuğunuzu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Sarıyı mı, yeşili mi, kırmızıyı mı, maviyi mi? Yeşil ve sarı robot, kırmızı Alperen kardeşim, mavi de benim arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Hemen başlayalım. Başladık. Evet. Buna de kendimizi, kendimizinkine değebiliyoruz galiba. Evet, değebiliyoruz.
Evet. Ay ay gördü beni.
Hayır, ölüyordum az kalsın.
Ay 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 ay. Ay hayır gidin.
Üf, ölüyordum gene. Hayır hayır. Üf, ben öldüm ya. Sarı, sarının yüzünden öldüm ben.
Gel lan buraya.
Hayır. Uf, Alperen gidiyordu. Hoppala, Alperen kazandı.
Gel. İp oldum.
Ah be, sıfır. Tüh be, gülme öyle. Yazık ya. Yazık abine yazık. Bunda kazanırım. Öf, bir izin verin de birleştireyim şunları. Birleş. Son bir tane, hadi hadi hadi.
Hayır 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 hayır.
Ya hadi hadi, şu mavi topu bana verseniz keşke. Ya bir çıkın çıkın ya.
Hoppala, ben kazandım.
Hayır.
İşte bu, ben kazandım.
Ama diğerine de ben kazandım. Ben beş yüz hala. Herkes yeşil olan bile geri geçmiş.
Bana ne, sizi nasıl geçeceğim? Bakın izleyin şimdi.
Ulan gidelim ya.
Kaç. Ya neden geldin ya? Üf. Ben alacağım onu, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Hop aldım, saklandım. Hayır buraya gelme. Kaç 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 kaç.
Koydum bile.
Asıl ben koydum. Hayır hayır hayır. Bulma beni, bulma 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 beni. Hop anahtarı aldım. Hadi bana müsaade. Bakın nasıl da yendim.
Ama hala beni geçemedin. Ben ne diyeyim?
Ben de altıyım.
Sanki bir kadar atımlık ne? Hayır hayır hayır.
Üf, bunu kim seçti? Ben bunu hiç sevmiyorum.
Yeni oyun artık ben ne yapayım? Lan ona.
Hayır Alperen, uzaklaş bombalardan.
Ya biliyorum ya, öğretmene gerek yok.
Ay patlıyor. Patladı. Onlar da bir oldu. Gidin lan.
Gidin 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 gidin.
Atmayın lan bomba. Biz de size atarız la.
Hı. Hı.
Alperen atma şunları.
Ah.
Hayır patlamak üzere.
Ah.
Tüh be. Ya dört oldular.
Kendi alanında patladığında gene gene kim kazanıyorsun? Sen alanında patlayın bak.
Alın size bomba.
Alın. Alın.
Oh yeah. Alın size bomba.
Alın.
Hayır attım.
Alın. Alın. Aa, abimin altında oldu. Aa, benim.
Ha ha ha. Biz kazandık yeşille beraber.
Yapma ya ile.
Ha ha ha. Bakalım. Bak güldün ağladın.
Ama yeşil hala.
İlk gülen, ilk gülen aman çok gülen çok ağlar derlermiş.
Ben şimdi gene yenik. Nemiye grow.
Yeşille aynı anda geldi. Kim kazandı acaba?
Lan. Ya ama ya.
Ha, Alperen en sona kaldı. Ha ha ha.
Ya ama kadın adam burada oraya. Ya yeşil, yeşil ve mavi beni yendi.
İlk bulan galiba benim. Bak çok gülen çok ağlar.
Ama o yeşiller kalkmaz.
Şimdi ezberlememiz lazım buraları. Ejderha meyvesi portakal, ejderha meyvesi portakal, kivi, ejderha meyvesi portakal, kivi, ejderha meyvesi portakal, kivi, ejderha meyvesi portakal, kivi, ejderha meyvesi portakal, kivi.
Hadi.
E bakalım hangi meyveyi verecek? Ejderha meyvesi burada.
Da.
İttirme lan beni.
Oh, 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 gidiyorlar.
Şimdi kiraz, ananas, karpuz. Kiraz, ananas, karpuz, kivi. Ananas, karpuz, kivi, kiraz. Kiraz, vişne mi bu acaba? Neyse, kiraz, ananas. Neydi ya? Kiraz, kivi buydu galiba.
Galiba abi lütfen abi abi.
İttirme, ittirme.
Öyle gelelim.
Muz, elma, ananas. Muz, elma, ananas. Muz, kivi, elma, ananas. Muz, kivi, ananas, elma. Muz, kivi, ananas, elma. Muz, kivi, e, ananas, elma.
Ben elma mı?
Şarkı söylüyorum la. Muz, kivi, ananas, elma. Muz, kivi.
Kivi ya kivi ya kivi ya.
Git, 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 git. Üzüm, kivi, ejderha. Üzüm, kivi, ejderha, karpuz. Üzüm, kivi, ejderha, karpuz, vişne. Üzüm, kivi, ejderha, karpuz, vişne. Üzüm, kiraz, karpuz, üzüm. Ama kafam karıştı. Üzüm, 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 üzüm. <laughs> Hayır. Hayır ya. Unuttum ben yerini, karıştırdım.
Ben üzümlerin burada olduğunu biliyordum. Ha.
Olsun, ben de puan aldım.
Ne yapayım? Zaten on zaten bir kat altındayım.
Evet, en sevdiğim oyun işte bu.
Ama bu robotlar hep böyle yapıyor.
Hı hı. Kendi yerimden memnunum. Memnunum. Oh, iyi ki ölmedim.
Ne var?
Ne haber kanka? Hayır hayır. Hayır, hayır bu benim.
Hmm.
Oh, öldürdüm onu. İttirdim çünkü. Aa, Alperen ne oldu?
Ya ama ya.
Bana laf saydırıyordun az önce. Hadi yine saydır.
Ama bu ama ben geldiğim için bu videoya e, e,
Evet, Alperen geldiği için bu videoya like atın arkadaşlar.
yedi, yedi abone yedi abone olsun.
yedi abone istiyor. yedi abone bu videoya kaç like gelsin?
E, e, on, on olabilir like.
on like istiyor Alperen. Lütfen kardeşimizi kırmayalım. on like yapalım. on sence çok fazla değil mi? Bence atamazlar diye düşünüyorum ama biz yaparız be. Biz yaparız on like'ı, yedi aboneyi. Hızlıca yaparız eminim.
Ya ama ya.
Aa, yeşil bitirmiş bile.
Hayır, izin veremem. İzin veremem.
Ben kazanacağım.
Buraya kadar gelmişim be. Bari bir yolu göster.
Merak etme abi, ben geliyorum. Ama sarıdan da gıkı kaptım ya.
Bam, ben de kazandım.
Bir git, bir git, bir git, bir git. Sizi bekle bekle. Hayır, karı da geliyor ama ölecek. Öleceğini biliyorum. Ama hatta o burada.
Evet.
Ezik.
Ölme.
Ve kazandı.
Evet. Reklamlar için kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse, kazanan Alpe kazanan kazanan robot oldu.
Aa, nükleer.
Yeşil robot.
Elektrik robotlar ıı, bazı köylerde inebiliyor.
Evet. A tank en sevdiğim. Yeşil gel bakalım bura. Hop. Yeşil bitti.
Hayır.
Alperen bekle, intikamını alacağım. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Oha.
Gel buraya şimdi. İntikamını alacağım Alperen. Bir de vurabilsem. Lan.
Kaçıyor.
Aa, boku yedim. Boku yedim yedim. Aa! Alperen <laughs> ya. O kadar kalkan çıkmıştı ama ya.
Oha.
Ah be. İntikamını alamadım.
İnanılmaz. Sarı ilk defa demir aldı.
Ama benim tank basmadı.
Benimki de başlıyor.
Benimki basmadı ama neyse ben kazandım. Evet, bence video bitsin. on dakikayı geçmiş çünkü. Neyse, gördüğünüz üzere video bu kadardı arkadaşlar. Sizler de devamı için Alperen'de daha çok video gelmesini istiyorsanız bu yoruma yorumlara yazmayı unutmayın ve ayrıca Alperen'in dediği gibi yedi abone olalım hızlıca. Ayrıca yedi on like gelsin.
On like.
on like gelsin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu kadar diyeceklerim. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.